Şanlıurfa'da tarımsal desen günden güne genişliyor. Yapılan yatırımlarla birlikte ülkenin tarım kenti konumuna gelen Şanlıurfa, son yıllarda jeotermal seralarda yetiştirilen iç mekan süs bitkileriyle adından söz ettiriyor. Şanlıurfa Karaali bölgesinde dört mevsim hayata tutunabilen ve az su gerektiren süs bitkileri, jeotermal enerjinin kullanıldığı seralarda yetiştiriliyor. Yetiştirilen 15 çeşit çiçek hem sıcağa hem de soğuğa karşı dayanıklı olurken aynı zamanda da az su gerektiriyor. Yurt içi ve yurt dışından talep edilen dört mevsim dayanıklı çiçekler rağbet görüyor. Taleplere yetişmekte zorlanan seracılar yeni sera alanları için yatırım hazırlıkları yapıyor. Yeni yatırımlarla Tarım Diyarı Şanlıurfa dört mevsim dayanıklı süs bitkilerinin merkezi olmaya hazırlanıyor. Jeotermal ısıtmalı seralarda yetiştirilen çiçeklere büyük bir titizlikle bakılıyor. 2023 yılında yaklaşık 500 bin adet yetiştirilip Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere farklı bölgelere satış gerçekleştirildiği bildirildi.
Biz Karaali jeotermal bölgede sıcağa, kuraklığa dayanıklı iç mekan süs bitkileri yetiştiriyoruz. Yani halk dilindeki isimleriyle işte Benjamin, yukka, kauçuk, şeflera, spatifilium, tropik türü bitkiler yapıyoruz. 2023'te yaklaşık 500 bin saksı üretip sattık. 2024'teki hedefimiz de 1 milyon adet yetiştirip satmak. Bizim burada yetiştirdiğimiz bitkilerin özellikleri yeşil aksam olmaları ve mevsimlere, her mevsime uygun olması. Hem yazın hem kışın yetiştirilip evinde bakılabilen bitkilerdir.
Karaali bölgesinde jeotermal çiçek seralarının yanı sıra domates, salatalık ve biber yetiştirilerek yurt dışına ihraç edilen seraların da yer aldığı belirtildi.
Biz Adana ile birlikte yeşil aksam, ömürleri uzun olan bitkileri yetiştirip satıyoruz. Bunu bir Adana yapar, bir de biz yaparız. İzmir tarafı olsun, Yalova tarafı olsun, Ödemiş tarafı olsun, bu taraflar daha çok mevsimlik bitkiler yaparlar ya da çalı grubu yaparlar. Bizimki onlardan çok, konseptimiz onlardan farklı. Bizim yaptığımız bölgeye uyum sağlayan, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'ya uyum sağlayan, hem soğuğa hem sıcağa dayanıklı çeşitler yapıp onları üretip satmak.